Sevimli dostlarımızın birbirinden tuhaf halleri internette tıklanma rekorları kırıyor. İşte kedi ve köpeklerin izleyenleri gülme krizine sokan o eğlenceli videoları.
А, Доли. Ты моя сладкая. Тихо.
Bu kediler konuşuyor.
Иди глянь сюда, подойди.
Sahibinden azar işiten kedi defalarca suçunu soruyor.
Глянь на нее. А,
Salih abisine danışmayı da ihmal etmiyor. Kendini affettiren sevimli kedi artık çocuklar gibi şen. Tüm günleri oyunla geçen bu sevimli yavrular birbirlerine masaj hizmeti veriyor.
Nu, paņemiet tur vēl govi. Viņš paņem arī un atnāk pēc nedēļas vairs man tur pēc viņš tagad paņemiet vēl arī kazu.
Bu dört kafadar henüz 2 haftalık. Meraklı gözlerle dünyaya merhaba diyorlar. Duş esnasında rahatsız edilmek istemeyen sadece insanlar değil. Uykudaki halleri de en az uyanık halleri kadar sevimli. Rüyalarda ağız kuruyor, hararet karpuzla atılıyor. Ve yaramazlık saati.
Видео, видео, видео главное, чтобы было. Это что у нас не получилось.
Bu küçük köpeğin yeni arkadaşıysa işte bu küçük akranı. Saklambaçta yakalanan kedinin her şeyi anlatan bu bakışı en çok tıklananlar arasında.
Bu kediciğin ne anlatmaya çalıştığını henüz kimse anlayamasa da görüntüleri bu kadar da sevimli olunmaz dedirtiyor.